Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dursun bekle. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Evet, büyük bir gelişme yaşadık şu anda, farkındayım. Beni görebiliyorsunuz. Evet, şimdi ne oynayalım hemen bakalım. Bakalım bakalım. Bir dakika, hemen ben kapıyı kapatayım. Geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi nereye gitsek acaba? Bakayım bizim Rüzgarlı. Bir dakika dur. Şöyle bir rüzgar hesap açacaktım. Neyse bu saatte ya. Neyse. Hı. Artık eski videolardaki gibi yapmıyorum. Daha kaliteli oldu. Mesela bakın, facecam ekledim. Facecam'li video çekeceğim artık. Şöyle bir yayını kontrol edelim. Yayını diyorum, videoyu işte. Şöyle bir kontrol. Okey. Tamam. Video gayet güzel. Kameram çok kötü ya. Ben yeni kamera alacağım. Webcam takacağım şuraya. Şu an güzel göründü biraz şöyle. Aa. <laughs> Şimdi şöyle biraz büyütsek tamam. Şu an iyi mi bakalım şöyle. Okey, çok iyi. Tamam. O zaman başlayalım. Şöyle büyük ekran yapalım. Tamam. Devam etten oynayacağım. Mesela ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Mesela insanlar versus sinekler oynayalım. İnsan. Humans. İlla İngilizce yazacağız yani. Hadi bakalım. Bu arada Roblox'a nasıl girdiğimi soracaksanız V P N açtım. Ve üç gündür de böyle gidiyor. Yani bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hesabım hala duruyor. Gayet güzel. Hadi be. Ben tabletten de video çekmiştim. Telefona atıp yayınlayacaktım. Ama yayınlayamadım. Şimdi bu webcam açtığım videoyu yayınlayacağım. Böyle bir bakın, kanalım burada. Hadi be, bir yüklenmedi bu da. İşte bu kanala yayınlanacak. Aa dur, abonelerimize bakalım.
Bu arada abonelerimizin ismini de okuyalım hemen. Toka Boka ailesi. Ondan sonra benim tabletteki kanal. Neymar Junior, Murat Bulut kırk bir, Zeliha Öztürk, Olcay Kaya, Aysun Ağlar, Hasret, Hamdullah Çelik, Naruto Y T, Mert Dikbasan, Yağız T R Y T, Ali Gergiç. Diğerlerini sonraki videoda okurum ve yüklendi. Sonunda be. Girelim. Aha sinek. Sineğiz vız. Lan hareket edemiyorum. Geç düştü. İnsan nerede? Aha orada. Bunun eline ay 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 git lan. Ya ben ama bu Paskalya aldığında ben hiçbir şey yapamıyorum nedense. Ha, nece lan bu? Korece yazdı. Hadi hadi. Yes yapıştım. Gop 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 çekiyoruz kanını. Lan niye? Lan yarısı. Lan üç tane doldurdum. Bu nasıl bir saygısızlık? Yapış. Lan dolu diyor bir de. Bu ne? Bu nasıl dolu? Ya. Kan gönderdim. Yetersiz kan. Zaten yetersiz vermedin sen bana. Uçan Paskalya. Bzzz. Şöyle. Bzzz. Şöyle. Hadi lan gıdım kaldı. Ya. Yok dayı, öfkelenmek istemem. Robux yok. Gel buraya. Yeah. Ya bu benimle dalga geçiyor bu oyun. Vallahi bu oyun benimle dalga geçiyor. Bakalım. Artık lütfen. Bak. Ay yine aynısını yaptı. Bu arada bugün yani iki video atıyorum. Teardown bugün almaya çalışacağım. Alabilirsem. Teardown videosu gelecek. Hadi la. Oha. Neredesin? Aha burada. Kapı arkasına yapışacağım sana. Bum yapıştım.
Ya bu oyun vallahi benimle dalga geçiyor ya. Lan bu niye böyle oldu? Shift lock'ta kaldı. Ha don diyor. Ay video diyor. Ha şey. Aa arılar versin sana. <laughs> Arı yüzü. Hemen hemen video kontrol. Tamam, gayet güzel. Kaç dakika olmuş? Görünmüyor galiba. Neyse ona bakarız. Ha altı dakika olmuş. Şurada yazıyor. Bakın göstereyim şöyle. altı dakikadır. Okey, devam. Ara sıra böyle kontrol ederim. <clears throat> Kötü kedi, kravatlı kedi. Bu ne lan? Oh. Düşüyordum az önce. English or Spanish? Oha şarkıya bak. <laughs> Ah ah. Tövbe estağfurullah. Korktum. Ya hadi ya, on saniye de çüş be. Oyun başladı reis. Ne oluyor lan? Ben niye böyleyim? Bu nasıl bir oyun? Nasıl? Ya. Yeter. Ya. Ya ben ne yapayım, böyle kılıç basayım ya. E, rastgele hareket ediyorum. Yani üf, çık. Çık gir yapacağız. What? Ne oluyor lan? Fling iki tırmanış. Çılgın şefler. Bu ne lan? Bir top ol. Almayayım ben. Top olmak istemiyorum. <laughs> Dur buna girelim.
Şimdi bu videoyu yayınladıktan sonra yorumlara yazın. Video önerisi yazın bana. Mesela bir gün bir video çekeceğim. Ama sadece o oyunu oynayacağım. Sizin önerilerinizle. Yani mesela üç dört tane öneri gelirse üçünü de oynarım. dört beş tane gelirse dört beşini de oynarım. Yani ne kadar gelirse. Ya <laughs> nefret ediyorum şu yüklenme ekranından da. Of be şükür. Birazdan başlıyoruz. Ben gayet sakin bir oyun. Şurada Robux çekicim var. Ha. Çok yavaş. Boom. Bu ne lan? Telsiz. Oha. Ne oldu lan? Lan görünmez oldu. Bunu bıraksam. Ha, görünmez bağış yapacağım. yedi yüz üç milyon Robux'um var şu an. Kimse şu an burada zengin değil mi dostum yani? Ben evet, başlıyoruz. Buradan bir beş yüz bin atalım. Ondan sonra bir milyon atarız. Ye, abi biri daha beş yüz bin atmış. Ben görün, görünür olabilir miyim artık? Geliyor. Üstüme düş. Allah. Araya bir hediye ettim. Allah. yüz bin. bir milyon gelsin o zaman. Fakirler hep yüz bin atıyor. Bir şey göremiyorum ki. bir milyon reis. bir milyon. Aa! Lan hadi. Kaç kere basacağız? Aa! Ne oluyor oğlum? Oğlum bir kişi milyon atmadı lan. Bir milyon atalım da adam zenginlik görsün. Herkes nükleer yüz bin ya da üstü atıyor. Lütfen. Yeter. Aa! Help me.
Aa, biri gitten bir milyon bağışladı. Sonunda milyon geldi be. Biz de bağışlayalım ama yani evet, anlaşılıyor. Help me. Aa. Aa, zıpla. Yeter. Aa, kurtulmam lazım. Aa, farklı biri yok mu bağışlayacağım? Aa, bu ne? Aa, yine gitti. Bak bu sıfır almış. Buna şöyle bir 1 milyon gider diyeceğim de ne oluyor? yüz var mı? yüz milyon. Oo, bana on milyon geldi. Thank you brother. Aa. Kulaklıklar kapatıldı. Evet, şu an benim bağışımı izliyorum. İzleyemiyorum. Oluyor. Biri bana çok fazla veriyor. yedi yüz kırk oldu lan. Ekranının uçları ne oluyor? Siyah oldu. Ben yok. Oh, kulaklarım rahatladı lan. Oh be. Aa, kulağım çok ağrıyor. Ah, gitti. Bilgisayar gitti. La la la. Aa. Ne oynasak? Oynayalım biz. Otoklik gerek yok. Evet, Jim Leguç. Çok ben oyunda proyum. Hep benim Rüzgar diye bir arkadaşım var. Video çekiyorduk eskiden. Şu an çekemiyoruz. Çünkü işi varmış dışarıda. Evet. Ondan şu anda muhtemelen yedi yüz kat daha proyum. O beş K'ydı, ben şu an üç milyar falan. Bir yıldır girmeyince üç milyar oluyor. Oha. üç, otuz dört trilyon mu? Ha, klasik ekran. Ah. Atlar reis atla istemiyorum diyeceğim de oy. Golden vücut golden.
Al. Evet, üç milyarım. Her şeye gücü yeten. Çok kasıyor oyun ya. Önce bir stamina geliştirelim. Ah. Çok kasıyor. Aa, hiçbir şey göremiyorum ki. Sesi kıs biraz. Aa, gitti. Oyun çok. Oo. Bakalım ne güncellemeye gelmiş hocam da imceciğim hareket etmiyorum. Lan dur. Oyun gitti. Aa. Ah tamam, kurtuldum. Bir dakika, kaç dakika olmuş videomuz, onun bakalım. Düzelirse tabii. on beş dakika gayet iyi. Şuradan şöyle sonra şöyle yapsak ne oluyor? Merak ettim. Şunu şöyle. Ekran gözükmüyor. Mesela kilitlesem. Yok, ekran direkt böyle kapat. Ha, ekranı göremiyorsunuz ama böyle görürsünüz. on altı dakika biraz daha okey olabilir. Şöyle buna girelim mi? Şunu küçült. Ara sıra böyle kontrol ederiz. Kapat. O parkur ben bu verdim. Belim ağrıyor. Çok uzun zamandır video atmıyordum. Sebebi ise şu oyunun kapalı olması. Aa, F on bir bas işte. Aa. Play. Oynadık reis daha önce. C T R L'ye basınca eğiliyorduk galiba. Zipline E. Şöyle bız yapalım. E, E. E. <laughs> Zipline. Ha, buradan başlayacağız galiba. E. Hop. Aa. Hop. Aha. Tuttum. Tuttum. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun reis? Nereye? Ne yapayım? Böyle durunca mı? Yok. Bırak.
Ya oraya değil. Salak. Biz nereye? Bu nasıl bir saçmalık ya? Şuradan çıksam. Amaç ne yani? Ben binadan binaya atlasam daha iyi. He, ama öldüm. Backspace. Backspace ne lan? Backspace bilmiyorum, hayır. Backspace ne oğlum harbiden? Space var benim bildiğim space. Bir dakika dur, binadan binaya atlamaya çalışacağım. Oha canıma bak. Ya bak az önce oldun. Hah. Ya. Hah hah. Aferin oğluma. İşte bu. He şimdi binadan binaya galiba. Ya böyle böyle. Ah. O çok hızlıyım gerçekten. Hadi. Bas. Bas oğlum. Basma.
Kapı açık kalsın. Baba kapıyı çalabilir. Ben duş alıp çalıyorum.
Tamam, video çekiyorum, haberin olsun. Hı. Tamam. Tamam. Ya backspace ne? Bu mu? Bu mu? Lan. Ya. Anladık. Bak zıplayıp. Heh. Şuraya çık artık. Heh, oh be. Şimdi ne yapacağız? Bir dakika. C T R L'ye bas. C. C. Crunch. Kaymak lazım. Slide. C T R L koşma mı? E. Q. R. Q. Q ne? Zipline. Nereye zipline edeceğiz bu sefer? Böyle. Bız. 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 O ne yapacağız şimdi burada? Anladığım kadarıyla şuranın üstüne. Aa! Ben buraya geçmeden bu video bitmiyor. Reis gel bana yardım et Allah aşkına. Welcome to parkour. Bak buraya atlayayım. Bak au son anda. Şurada zipline atalım. Yeter. Yeter. Kaç dakika oldu? yirmi. Tamam o zaman hepinize arkadaşlar görüşürüz. Bugün ikinci videomu atacağım. O zaman Teardown videosunda görüşürüz.